Versin sana ya. Canımızdan bezdirdi bizi ya.
Klima niye ağzı üfürüyor lan? Gazı mı bitti acaba?
Yeter işte daha.
O senden alakalı bir şey.
Gel serbest.
Hadi kardeşim ya ver hele. Üç tane uşağım var utanmıyorum. Oyuncu uşağım var.
Bazen yakışıyor mu içeri? Oo.
Oraya nasıl sığdın sen la?
Allah.
Yat şöyle <laughs> Yat uzanlamaz.
Haydi. Ben burada bir uyuyorum, bir uyuyorum burada.
Ah, burada bir ha.
Ayağımı şu oraya uzatıyorum, yastığı da koyuyorum.
He.
Klimayı da açıyorum.
Leylek kalkmış da baksana çıkartmaya geldi. <laughs> Böyle
Ha daha bura bitmemiş.
neyi bitiyor lan daha burada? Ne aldık? İki ağız, üç ağız aldık. Allah biliyor yavrum maşallah maşallah.
Versin Cenab-ı Allah daha çok versin.
Vallahi maşallah.
İstemiyorsun iki gözün kör olsun.
Amin cümlemiz.
Senin gibi adam bey namazını kılıyor, abdestini alıyor.
Hacı onun altında tarla biçilmiş bak. Gördün? Bak tek tarla senin orada duruyor.
Biçmişler.
Biçtiler dedim ya sana. Bir de bana diyorum biçmediler diye. İşin gücün lan Allah aklı nasıl biçsin
Bura frez.
Belli zaten.
Buğdayı biçtik, geri buğday ektik. Arpa ekeceğim dedim aynısından olsun. Ne uğraşacağım? Arpayla kim uğraşacak?
Ne oluyor? Karıştırın da arpayla. Zayıfmış. En zayıf tarla bura biliyor. Bu da.
Yok bu seneye göre iyi ya. Bu sene iki yok ha burada belki. Abartma bak. Bu sene bir şey yok. Kenan kardeşim bana bak ya.
Bana şu bir çift sürmeyi öğretsene.
Bir alırım.
Allah'ını seversen. Bana şunu öğret lan. Bana bunu öğret sabaha kadar biçeyim oğlum.
Sarıkaya buğday nakliye fiyatları 4,5 lira. Harman 4,5, tarla 5250.
Yeter.
Evet kardeşim, yorumlarını dinlerim.
Doğru söylesen ne diyorsan odur.
Yoksa hazır tırımız var bekliyor ya.
Şunu sürmeyi bana öğret ya.
Yok kardeşim. Senin dölek arabayla uğraşamıyorum. Bir de uçarla mı uğraşamıyorum?
İyi ki bunun biçerin iyi yok.
Aa.
Dümdüz tarla ister ha.
Yok bura büyümüş. Yok buranın yolu yok.
<laughs>
Yine de en iyi yol taşıyacak.
Dört köşe tarla ister bu.
İster.
Ha, kurban aldık 99'dan aldık. Dur o da gelir şimdi. Robot dost diye peşimize gidiyor.
Her sene böyle sürsem eksem buraları nasıl olur?
Aynı böyle olur.
Evet.
Mesela orada 400 kilo verirken burada yulaf pişer gider.
150 kilo, 100 kiloyla çıkarır.
100 kilo.
Sen daha bir selam. Dön babam dön Mevlana gibi.
Çığırıcılar öyle yapıyor.
Aşağı telefon geliyor.
Alo.
Aman açtı kızı.
Abi selam emme.
Araya iş ver.
3 sever emme. 3 3.
Ne yapacağım?
He 3 yaptım elini öptüm.
3 yaptık.
Emme şimdi biçerdeyim ya.
3 lira dedi bak.
Sonra ben seni ararım.
Hesabı attı ya.
3 lira dedi bak.
Ve fiyat 3 lira ya.
Tamam emme. Tamam emme.
Bize gelince gözünü açıyor arkadaş.
Bizim sargıya 3 liradan götürürük ya.
Bizim ağzı kullu tır evde boş yatıyor. Ben Allah'ını seversen şuradan şuraya 2 litre mazot yakmaz lan. Yani bize kahrını çektiriyorsun bir de. Aslında sen bize para vermen lazım. Senin kahrını çekiyor. Karnını doyuruyor. Kahrını çekiyor. İçeri ta arabanın ayağına gidiyor lan.
Onu getiririm ha şuraya.
Hangi biçerci var?
Getirme aman.
Toz olduğu için de vallahi getiririm.
Aman aman getirme. Toz olur, vagon çıkar.
Yola vallahi getiririm. Getiririm ha.
İçeride ayı. Aman kurban olayım.
Getiririm, getiririm. Ha, şimdi şuraya getir. Sen nereye diyorsan getiririm hayır. Allah Allah Allah.
Çok, çok kurumamış la.
Sen
Hı?
İyi mi?
İyi iyi tam tavında ya. Buğday.
12. ayda gidiyor biliyor musun?
Nereye?
Nasıl nereye? Hayır.
Ben seninle gitmem kardeş. Açık söyleyeyim.
Ha.
İçerici, bir biçerci bir de kamyoncu Ümrü'ye götürüyorum.
Ben
Allah izninizle inşallah. Manyak.
Tarihte görülmemiş bir şey.
orayı da kovalayacak.
O kadar sevap işleyecek ki bizim sırtımızdan o kadar sevap işleyecek ama oğlum.
Orayı da kovalayacak.
Bana dedi ki gel dedi sana dedi Kur'an okumayı öğreteyim dedi. Benim sırtımdan dedim sevap kazanacağım. İstemiyor dedi.
Sevap kazanacak diye vazgeçti Kur'an öğrenmek.
Şimdi kardeşim sen mezbahada kesim yapıyorsun. Sen 30 alakanlı niye?
Getiririm lan.
Senin inmen yarım saat.
Yola durdururum.
Öbür 55'e.
Aha şuraya bir yola şu biçilen tarlaya dururum. Buradan alırım getiririm.
Yolun kenarından bir alsın şöyle.
Of değil.
Bunu yanına bindireceksin, ara sıra okşayacaksın.
He, abi böyle bak. Terliyle.
Sizi nasıl gezdiririm orada?
He he.
Mekke'de, Medine'de.
Bak eğer bunsuz gidersek orada örnek veriyorum.
Rezil olursunuz orada.
Rezil olmayı boş ver. Örnek veriyorum 50 tane ziyaret edilecek yer varsa diye hadi ümreniz bitti.
Anca
Hadi evinize gidin diye. Ama bundan gidersek 50 yeri de gezerik, ziyaret ederiz.
daha sen o 20, daha sen o 20'nin 8'ine de rahat gitmen kendi bilinçli olarak.
Giderik giderik.
Yok hastayım diyor. Yok sırtım ağrıyor.
Yok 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 bir şey olmaz. Gidelim orada hastalığında kalmaz. 12. ay kaşın gözünü sürmeli.
Tayyip bizi götüreceği adı götürmedi ana.
Şey?
Tayyip. Yaparlar hürriyet alacağım diyordu. Onu da yapmadı.
Muhtarları gönderir. Yaslan yaslan.
Böyle. <laughs> Ne diyorum? Ben de böyle konuştum. Ha, diyorum. İşi bu.
Sağ çektirecek. Bu sene parayı çok kazansaydınız sağ çektirecektik.
Kılı nereden alacak? Kılı yok. Kıl yok, kıl yok.
Nerede vardı orada aldık ama.
Buna buradan alması lazım, burada da yok. Bilal'ın saçı nasıl çıkmış görmüyor musun orman gibi? Kardeşim sana sarı kılı da bulamam. Kara mara olsa bir yerden bulur buluşturur da.
Aldı ala gezecek ama.
Kara olsun ne oldu ki?
Tamam.
Kara olunca ne oluyor da?
Hiçbir şey olmaz ama. O zamana da sarı gezdik ne oldu ki?
Ama bir arıyor sigarayı bıraktım kardeşim. Bir rahatladım, bir rahatladım. Paket almayı bırakmış.
Geldim beni
Sigarayı değil de.
ciğeriye başlattın amına ya. Hayır hayır edemiyorum.
Gece bini bilmez Lokman'dan bir tane yakmış.
Roman geldi dedi. Sen ne dedi, ben dedi konuşmadım mı dedi, baktım ayar veriyor. Roman çocuksun sen.
Senden mi? Yok ulan ben ondan ne konuşmam.
Yok anladı?
He.
Şimdi bu buraya gelir. Burayı bir çekin. Ooo dur.
Saman zayıf demez de Cenab-ı Allah'ın verdiği neyse o. Vallahi. Ne diyecek yani sana şimdi saman takviyesini yapar ama. Ne?
Hacı sabah geldi yanımıza lan.
Kim?
O senin sakallı var ya. Biz 2 sene biçtik.
2 sene mi? Sene işte.
O bir tane eşek gibi bir arabacı var diyor. Senden bahsediyor. Ben bildim. Dedim ki verir de şuradan bir gidin dedim ya.
Eşek yaptı.
Akşam diyor sizin olduğunuzu bileydim gelirdim diyor. Bir geldim diyor olsun.
Eşek de gördü.
İşte ha. Ben istesem içeride gelir.
Murat mı satmış?
O da şu devletisi ne oldu devletisi ya?
Yo şimdi <laughs> hava almayı keser bence.
Allah. Ne gezer lan o?
<coughs> Bir de ne yok lan acaba? <coughs> Bir daha yok. Sineklik yok.
Çok kilo aldı.
Çok kilo aldı abi. Üst tarafı bir bağla kollarına.
<laughs> Bacağım kadar kolu oldu.
O kadar bile bile. Ben kendim kalınım diyordum ya sen daha kalınsın.
Sen.
Sana ne olmuş bile? <laughs>
Evrim geçirdim.
İnsanlıktan çıkmışsın sen ya.
Hangi canlı yayındayız hacı?
İki katı yiyor şimdi.
Hangi canlı yayındayız?
YouTube'da.
Ya hakikaten insanlık, insana benzer bir tarafın kalmamış kardeş. Bir de bir çeşitsin, rengin neyin de bir tuhaf. Kulağına neye bakalım?
Samana bak samana.
Kızarmaya başladı.
Kulağına neye bir bakalım?
Sıcak ya. Sıcak gelememiş. Bak kuyu vuruyorlar oradan da. Uykum geldi lan. Sabah 6:50 geç arıyor. Kalk kalk. Kalk da gel ne dersin?
Herkes telefonu açar, alo diyor, telefonu açıyor. Aa. Anladın bak gel dedim baba.
Tarla tertemiz oluyor ya. Samanla biçersin.
Ya işte sürümü kolay oluyor. Balle o döktüğü hızmık var ya. İlle sıkıntı çıkarıyor diyor içeride ya. Ha ne oluyor biliyor musun? Kamyoncu mamyoncu azıcık samanda başına bela oluyor da. O da bela olacak bir şey yok. Tır boş duruyor ya.
10 liralık.
10 liralık yakmaz. Şuradan şuraya 1 litre mazdan çıkar bizim araba.
Senin arabanın peşine giden adam bizim arabanın peşine giderek. Diyeceksin ne yani? Arabayı bir yere koyarak.
He.
Kazansın, tır alsın diye fazla fazla veriyor, yine alamıyor.
Yeni alalım.
Hayır.
Biraderler ölüyor.
Çok.
Biraderler ölüyor.
Herkes kendi işine bakıyor.
Araba Hacı adına.
Bunu alacağım inşallah.
Arabayı verse zaten o bak tanımayacak onu da.
Bir alamadı ki. Şimdi biriktiriyorsun yani.
Yok. Ne gidecek? Şuradan geliyor, şuradan gidiyor.
Boş. Boş.
Dolabı yaptırdım. Dolapçı vardı ya, adamı ağlattı. Kurban olayım beni arama oldu ya.
Kör olmasın.
Senden sonra adam Mesut abi ya.
Arıyor, arıyor, arıyor.
Mesut abi diyor ki ya cenazedeyim abi. Abi ne istiyorsun? Diyor. <laughs> Lafları alıyorsun. Radyoyu nasıl diyor mu?
Tamam işte. Dolar taşmış onu da gitmiyor.
Bak bak.
Edersen böyle olur. Şimdi her gün geçeceğiz buraya. Ama
Bu tarlalarda gübrede falan emeğin var mı Kenan abi?
yok. Bu sene yok.
Sanki var.
Bu sene at.
Uşak. Uşak. He? Abi günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapsana bize.
Canlı yayının bitmesini bekliyor. Biriktiriyor şimdi o.
Ben etli pideci şirketini.
Mazot 52 lira mı ne?
Hı?
Mazot 52 lira.
Kaç lira?
52 lira.
Onu da alırız ya.
47 lira bundan.
Nasıl logo yapmış kendine?
Bunu da hep de boynuzları büyük. Ne ben anlamadım o işte. Kafa küçücük. Nerede kızıyorsun lan?
Ne?
Öbüründe. Tam oraya gidiyor.
Şey bilen araya.
Yücel Soy'da mı?
Kapat.
Kapat abi acaba.
Kimi arayacak?
Kapattı mı?
Yok.
Kapat.
Korkudan isim söylüyor. Korku ne güzel bir şeysin.
Seni kim görecek ki ya YouTube'da?
Hayır.